Cerrahi Onkoloji Bilim Dalımız, Yüksek Öğretim Kurulu'nun onayıyla 1989 yılında Profesör Doktor Abdülmuttalip Ünal başkanlığında resmen kurulduktan sonra 1990 yılında eğitim, hasta tedavi bakım ve takibine başladı. Bilim dalımızın kuruluş amacını cerrahi tedaviye ihtiyaç gösteren kanser hastalarının medikal onkoloji ve radyasyon onkolojisi ile birlikte multidisipliner bir yaklaşımla tedavilerinin çağın gereklerine uygun şekilde planlanabilmesi oluşturuyor. Cerrahi Onkoloji Bilim Dalı 1990 yılından itibaren 2 yıllık yan dal uzmanlık eğitimi veriyor. Halen bilim dalımızda 4 profesör, 1 doçent olmak üzere toplam 5 öğretim üyesi, 1 doktor öğretim görevlisi ile genel cerrahi asistanları ve yan dal uzmanlık öğrencilerine eğitim veriliyor.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Kliniğimizde yıllık ortalama 500 ameliyat yapılıyor. Bu ameliyatların büyük çoğunluğunu minimal invaziv mide, kolon, rektum cerrahisi, sitoreduktif cerrahi ve hipertermik intraperitoneal kemoterapi, hepatobilyer, yumuşak doku ve cilt kanserleri cerrahisi oluşturuyor. Bilim dalımızda her hafta düzenli olarak vaka tartışmaları, literatür ve seminer sunumları yapılıyor. Çok sayıda araştırma ve çalışma yürüten bilim dalımız, ulusal çapta düzenlenen minimal invaziv cerrahi kurslarına ev sahipliği yapıyor ve bu alanda öncü olmaya devam ediyor.